Şimdi Irak Türkmenleri depremlerin etkilediği Malatya'da yaraları sarmak için çalışmalara destek verip her gün binlerce kişiye yemek dağıtıyor.
Kurdukları mobil mutfakla 6.000 kişiye yemek dağıtıyor, depremzedelere giysi ve ayakkabı desteği veriyorlar.
Irak Türkmenleri Türkiye'de yaşanan Kahramanmaraşlı büyük afetten sonra hem İstanbul'dan hem Irak Türkmenlerinden Kerkük'ten yola çıktılar. Kimisi arama kurtarma çalışmalarına destek verdi, kimisi bir aşevi kurdu.
Irak Türkmenleri Malatya'da depremzedelerin yardımına koştu.
İnsanları burada gıda yardımı olsun, tıbbi yardım olsun, sıcak yemeğimiz olsun, insanları hastaneye götür götür gibilerinden durmadan sabahtan geceye kadar yoğun bir çalışmamız var.
Kerkük'ten deprem bölgesine yardım tırları gönderiliyor.
Biz de bunun en sağlıklı şekilde birebir burada bir 15 kişilik ekibimizle gönüllü olarak tabii geldik buraya. Birebir insanların evlerine, yerlerine ulaştırıyoruz.